Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Uzun süreden sonra ATV üzerine bindik. Malum yaz geldi. Yaz gelince biliyorsunuz arkadaşlar, ATV binilecek durumda olmuyor. <laughs> Aşırı sıcaklar makineyi bunaltıyor. İster istemez sen de üzerinde bunalıyorsun. Evet, bunun da kötü yanı bu arkadaşlar. Bir 250 cc falan olsa, 300'lük olsa yine üzerinde yazın böyle bir turmur yapabilirsin İstanbul'da veya hafif offroad yapabilirsin. Ama arazideyken ve 625, 700, 1000 bu cc'ler yazın insanı bunaltıyor. Acayip derecede bunaltıyor hem de. Evet, şimdi işler de sakin. Evet, gidiyoruz. Aşırı motosiklet var plakasız. Yanıyorum bir güzelin uğruna. Evet, bugünkü biraz daha böyle vlog tarzı sakin İstanbul trafiğinde işe gitme challenge. <laughs> Biraz da makine kendine gelsin diye çabalıyorum. Çünkü gerçekten makine yatıyor. Beni alacak.
Helal olsun be.
Abi hele şükür beni bir polis çevirdi ya.
Çok şükür.
Vallahi billahi hiç kimse çevirmiyor.
Gel bir sohbet edelim seninle lan.
Edelim abi. Merhaba.
Yiğidim sen burada kullandığına göre on-road bu.
Aynen.
Off-road olsa
Tabii abi. Her şeyimiz var. Verebilirim.
oldu olacak bir de 1200'lüktü tam olsun.
625.
Bura ne yapacağız?
Ne o?
Kardeş mi?
Ne?
Aa, ruhsatı.
Traktör diye geçer bu.
Traktör.
Traktör mü geçiyor?
Hı hı.
Kameran kapalı değil mi ya?
Açık abi.
Açık.
Kapat kamerayı.
Abi güvenlik amaçlı açıyorum ya.
Ya olsun da
Abi sizin gibi mis, tertemiz.
yüzümüzü çekme ya.
Tamam, sıkıntı yok. Gel.
Sıkıntı yok abi.
Sen sürücü belgeni ver.
Ver aga ehliyet.
Her şeyimiz var abi.
Genelde çevirmiyorlar abi, durduruyorlar. <laughs> Bu ne? Nerede, köye gider mi? <laughs>
Yok. Ben Nevşehirliyim, Ürgüplüyüm.
Ha, Amasyalıyım ben.
Şey, Çöklü. Askeri personel misin sen?
Asker oğluyum.
Asker oğlusun.
Hı hı.
600'lük ha?
625.
Kendine iyi bak. Abi bir baksana ya.
Teşekkürler abi, kolay gelsin.
Şey mi yapayım?
He. K6.
Yo yapmıyor. Tamam.
He.
Başka bir şey var mıydı abi?
Yok.
Kolay gelsin.
Tamam.
K6. K10 post.
Abi bunda sadece şeye bakıyorlar.
Ne?
Tepe lambasına.
Aynen.
O olsun yeter diyor.
Tepelanmam var mı? Var.
Var.
1, 2, traktör olmasına rağmen bir de şeyim var. Kaskım var.
Aynen. Aha.
Yine Emre yok değil mi?
Hüseyin Emre Öz abi. Açayım mı?
Sıkıntı yok. Bizim orada bunlardan çok şeyler ama çoğu polis
Ne olduğunu bilmiyorlar.
tamam mı? Bunları karayolunda kullanman için on-road olması lazım. Off-road olduğu zaman off-road yani yol dışı.
Otoban.
Arazide kullanması lazım.
Aynen.
Şeyde kullandığı zaman sıkıntı. Yasak.
Ama bu zirai diyor.
Tamam, zirai traktör diye geçiyor ya.
Traktör.
Tamam, temiz, sıkıntı yok.
Kaç para bu kanka?
Abi şu anda 350 civarında.
Ama abi bunlar abi çok sakat ya.
Niye sakat lan?
Virajlarda falan bizim köyde falan vardı buna değil mi?
Tabii.
Virajlara girdiğinde çok kontrollü girmen lazım.
Ay tabii tabii.
Motor gibi
Oğlum traktör sürüyorsun, traktör. Traktör kaçından gitmesi lazım?
ya olsun işte basıyor abi, motor havası verdiği için motosiklet havası veriyor. Adam bastıkça basıyor, ufak bir virajda pat.
Abi bunların binlikleri falan var, onlar basıyorlar yani. Ama ben bunları çok yani 625 bu sınıfın orta sınıfı.
Diyorum ya, şeye aldandım. Kalafatına aldandım dedim 1200'lük mü?
Yok.
Değil.
Şeylere mi gidiyorsunuz siz de?
İnşallah nasip olur. <laughs> Aynen abi, araziye, Saklıgöl, Şile, Sokullu, Göllü, Oruçoğlu, Amasya, Taşova.
Tepelere mepelere, araziye maraziye. Nerelisin sen? Neresi? Nerede?
Merzivan Allah korusun abi. <laughs> Taşovalı.
Kendine iyi bak.
Anahtarım yok da abi. <laughs> Çalışmıyor abi motor.
Anahtarın yok. Çalışmıyor mu? Samet sen de hemen anahtarı al. Yok sorun.
Abi var mı bir isteğin? Gidiyorum ben.
Ama şey var mı? Bir eksiğin gediğin yok. Tamam, sorun göndersin.
Ben gidiyorum abi.
Kendine iyi bak. Etli sütlüye fazla karışma.
Sağ ol. Yok abi, işimiz olmaz. <laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Sana bulaşan çok olur.
Çok fotoğraf çekiyorlar. Eyvallah.
Vallahi çiçek gibi bir abiydi ya. Trafik polisimiz tam kafa dengi, çiçek gibi. Helal olsun. Yanıyorum. Bir uğruna. Direkt beni durdurdu. Ben de diyor böyle heybetli bir şey geliyor sanıyorum diyor. 1200'lük falan. <laughs> Biraz gömdü beni ama olsun. Adamın dibi. Abi işte böyle kurallara uyduğun zaman polisler de sana bir şey yapmıyor abi. Bütün evraklarımız tam, ehliyetimiz var. Gerçi bir ehliyetle sürüyor, bir de konuya hakim bir memur. Seviyorum böyle bilgili memurları. Çoğu memur gerçekten bilmiyor bunun ne olduğunu. Neye bakacağını da bilmiyor. Hangi evrağa bakacağını bilmiyor. İstanbul boş. İstanbul boş olduğu zaman daha çok dikkat etmek gerekiyor. Daha çok dikkat etmeniz gerekiyor İstanbul boş olduğu zaman. Çünkü bu sefer de acemiler ortalıklarda. Trafikte kendilerini belli etmiyorlar ama bu acemiler. Bu arkadaş takılıyor ya. Yanıyorum bir güzelin uğruna. Evet arkadaşlar, konumuz yarım kaldı aslında. Sıcaklarda malum sürülmüyor. Neden sürülmüyor? Şimdi arkadaşlar da bana soruyor, tur yok mu? İşte video atmıyorsun vesaire. Abi atamıyoruz ya. Nasıl atalım? Yanıyoruz anasını satayım. Video çekemiyoruz ki. Yalnız benim yakıt almam lazım ya. Gerçekten.
Başa mı gideyim? Şuraya gideyim. O gazmış lan. Bu da gaz. Aa, şu benzin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bir de lastikleri kontrol ederim. Lastikler bayağıdır yattığı için. Abi çalış ya, şansıma yemin ediyorum ya, böyle bir şey yok ya. Heh. Genelde çalışmıyor biliyor musun? 11 arkadaşlar. Genelde araziye çıkarken falan düşürüyoruz ama ben genelde asfaltta da aynı şekilde kullanıyorum ya. Çünkü dişleri çabuk yiyor. Bir de yaz şu anda. Yaz olduğu için dişleri çabuk yiyor lastik. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi şansıma bak ya. Yemin ediyorum var ya, doğru düzgün çalışan bir tane hava yok ya. Yanıyorum. E5'teyiz arkadaşlar. Bayram Challenge, E5 Challenge. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Dükkandaydım. Ufak tefek işler vardı. Onları hallettik. Saatlerimiz şu an 11. Akşam 11. 23.00. E5'ten Pendik'e doğru yol aldık, gidiyoruz. Evet, izlediğiniz üzere bir çevirmeye girdim. İnsanların aslında kafasındaki daha doğrusu bazı sorulara da video yanıt bulmuş oldu. Daha öncesinde Instagram'dan paylaştım zaten videoyu. Oradaki arkadaşlar da görsünler diye. Evet, gördüğünüz üzere çevirmede dikkat edilen hususlar: tepe lambası, ruhsat, <laughs> kask zorunlu değil ama kask taktığın zaman işte böyle güzel karşılanıyorsun. Yani memurlar da artık biliyorlar kim apaçi, kim yolsuz, kim kurallara uymuyor. Yani görünüşten adam senin notunu veriyor zaten. Senin ekipmanın tamsa, her şey tamamsa bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, sorulan sorulardan birisi de ön plaka. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ön plakayla alakalı bir problem yaşamadık. Zaten yani bu şekilde daha yeni muayeneden geçmişim. O yüzden de ön plaka istenmiyor. Zorunlu değil. Sadece dediğim gibi tepe lambanız olması yeterli. Tepe lambanızı koyun. Kaskınızı takın. Ben şimdi bazı videoları görüyorum. ATV'cilerin. Abi gerçekten hani tamam güzel, yakışıklısın eyvallah ama abi yolda gidiyorsun. Bak şu anda yolda gidiyorum, anladın mı? Gözüme bir şey gelebilir, kafama bir arabadan bir parça gelebilir. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Kask sadece arazide kullanacağımız, düşersek kafamızı yaracağımız, bizi koruyacak bir ekipman değil. Kask her şeyden seni koruyabilir abi. Şu an bak bir sürü aracın olduğu yerden geçiyorum. Yolda en ufak bir şey Allah korusun. Başına isabete baş ya bu yani. Kurtuluşun yok yani. Bayıltır. Bir şok geçirirsin, bayılırsın yani. O yüzden kaskınızı takın arkadaşlar. Benim size tavsiyem.
Onun dışında söyleyeceğim pek bir şey yok. Böyle yol videosu yapayım dedim sizlere. Bugün böyle bir şey yaşadık. Evime gidiyorum sakin sakin. 75-80 E5'teyim. Bunu da görmüş olun. Çünkü sorulan sorular arasında çok geliyor. Yola çıkabiliyor musun? E5'e çıkabiliyor musun? Otobana çıkamıyorum arkadaşlar. Otobana çıkamıyorum ama Marmaray diyorum ya. Hep Avrasya Tüneli. Avrasya Tüneli'nden geçen arkadaşlar var. Motosiklet ücreti ödediklerini söylüyorlar. Ama ben daha denemedim, bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Evet, video böyle son bulsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar özellikle. Videoya beğeni ve yorum benim için çok önemli.